Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle Simsimi ile konuşacağız. Değişik konuş konuşuyordur inşallah. Merhaba. Ne diyor bu? Adam yarabbim, bu ne bu ne? Ne demiş? Melisa Insta takip. Ben biliyorsun Insta takip. Insta'yı anladım. Instagram demek ne? Hem bir sana ne oğlum? Hem bir sana hem bir sana. Anladım. Kafayı yiyeceğim. Mal lan mal. Bu arada biraz bunda kerizlik var çünkü. Bir dakika. Geldim. Şimdi aka. Hazır mısın? O sıkıntılı şeye başlıyoruz. Diyorum. Ne yapıyorsun? Simsim. What? Neredesin? Bir dakika olmadı. Nerede? Simsim. Arkamda bir şey yok ki. Merhaba. Simsimi. Ki bugün boşsan bize gelsene. Kafayı yiyeceğim Allah'ım yarabbim. Dur bir saniye, geliyorum ben. Bana mesaj gönder. <gasps> Gönderdim. Kağıdı oku. Lan kağıt var. Bak bak. Bir kameramı çıktı göreceksiniz. Diyor. Sen bittin lan, gebereceksin. Ne? Sen bittin lan, gebereceksin mi? Aga. Sen bittin lan, gebereceksin diyor aga. Aa.
Sen de mi korkacağım? Ben sadece Allah'tan korkarım. Yorumları ben sadece Allah'tan korkarım diye onlara kalp bırakacağım ben. Allah'tan korkarım diyenlere kalp bırakacağım ha. Ama ciddi ciddi söyleyeceksiniz. Öylesine ben söyledim diye söylemeyeceksiniz. Ciddi olacak, olacak bir şekilde söyleyin. Laf ona laf laf değil de ona laf olsun diye. Ben Allah'tan korkarım, senden korkmam. Ben Allah'tan Allah'tan korkarım. Senden korkmam. Ne diyor oğlum bu? Aslanım benim, aferin. Oğlum mal lan bu. Geldim arkadaşlar. Diyorum ki erkek sen eve gel lan. Tamam sen kaşındın, geliyorum. Aga eve geliyor şu an siz mi? Aa aga. Ne olacak? Bir ses geldi. Bunu çalıyor. Lan ya. Lan kapımı çalıyor. Orada. Orada bir. Allah demiş. Yani oradaydı. Ama oradaydı. Oradaydı. Pencereye baktım abi, oradaydı arkadaşlar. Şimdi. Evet.
Geldin. Annemin odası. Gel. Yemeği hazırla, geliyorum ziyafete. O dalga mı geçiyorum ya? Hmm. Sen bunu kaşındın. Kaşındı bu. Ne yapayım? Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Bye bye.